Eğer cevaplamak isterseniz, çünkü çok istismar ediliyor bu konu. Hocama tecavüz olaylarını sorar mısınız? Bu konuda bir kesim hiç ses çıkarmıyor demiş. Hocam bunlarla ilgili iki kelam edebilir mi?
Nasıl tecavüz? Ne tecavüz?
Tecavüz iddiaları var ya hocam, işte Konya'da, başka yerde bir takım tecavüz iddiaları vardı. Haberiniz var mı bilmiyorum siz pek.
Bunlar hepsi Kemalizmin bereketi.
Evet.
Ya bu memlekette benim kayınvalidem 26 senesinde evlendi. Düğün davetiyesinde adı yazılı değil. Falan efendinin Kerimesi Hanım efendiyle Mülazım Abdullah Vasıf Bey'in nikah merasimleri müsammen bulunmalı falan saatte falan yere teşrifleriniz diyor. Kadının evleneceği karın adını düğün davetiyesine bile yazmayan bir milletten mübarek Ramazan günü Taksim'de binlerce ahlaksızın yürüdüğüne şahit olduk. Oradan buraya nasıl gelindi? Din tahribatı sebebiyle gelindi. Allah korkusunun izale edilmesi sebebiyle gelindi.
Evet.
Eğer bugün hırsızlık, yan kesicilik, adam öldürmek, cinayet, daha dün bir çocuğu öldürmüşlerdi, bugün cesedi bulundu.
Evet, 10 yaşındaki bir çocuk.
Bütün bu fenalıkların sebebi iman buhranıdır. Allah aşkına ahirete iman eden, ahiretin mükafatının da ebedi, mücazatın da ebedi olduğunu bilen bir adam bu kötülüklerin hangisini yapmaya cüret edebilir?
Kim yaparsa yapsın.
Hayatın en büyük gerçeği ölüm. Ölüm.
Evet.
Onların ilah mevkine yükselttikleri Mustafa Kemal de öldü. Kim kaldı?
Evet. Şimdi
O zaman o bütün bunların sebebi iman buhranıdır.
iman buhranı.
Bütün problemleri çözmenin yegane çaresi Allah korkusunu, İslami imanı, ahiret inancıyla bütün diğer unsurlarıyla yeniden ihya etmek, gönüllerde yeşertmektir. Buna doğru gidiyoruz.
Evet.
Bunlar tahribat mevsiminin artçı depremleridir. Birinci deprem Kemalizm'dir.
Evet.
Ondan sonra işte <clears throat> Ecevit'e de deprem sayabilirsin, İsmet Paşa'yı sayabilirsin. Korkuyorsan Mustafa Kemal hakkında kanun var diye İsmet Paşa'ya yüklenirsin bazılarının yaptığı gibi. Ecevit'e yüklersin, falana filana yüklersin. Ama netice itibariyle bunlar artçı depremlerdir. Bunlar bitecek. İslam gelecek.
Evet.
Anarşi bitecek. Kürdü Türk'ü kardeş yapacak yegane çare İslam'dır.
Hocam bir soru var, onu da sorayım izin verirseniz. Demesinler ki sadece işinize gelenleri soruyorsunuz. İki yüzlü vatan hainlerini yok etmek istiyorsanız iki yüzlü dincileri de ortadan kaldırmalısınız demiş. Şimdi yani bir insanın, dindar görünen bir insanın da sonuçta samimiyetsiz olması ve hain olma ihtimali vardır.
Her din, her dava insan böyle bir varlık.
Evet.
Her dava istismar edilebilir. Her dava. Ama bir davanın tatbikatçısı, bu Kemalistler için de söylersin, Müslümanlar için de söylersin, başka davalar için de söylersin. Davacısının şahsi kusuruyla o dava itham edilmez.
Evet.
Eğer İslamiyet'e karşı bir Müslümanın yaptığı kusurdan dolayı bir tanı teşhinde bulunacaksan, onu İslamiyet'in emrettiğini, o kötülüğü göstermen lazım. İslamiyet onun aksini emrediyor da o adam Müslümanım dediği halde veya öyle göründüğü halde aksini yapıyorsa bu onun kabahatidir. Ama size bir tek misal vereyim. Bunun da misali çoktur. 1950'li yıllarda bir müftünün keçisi çalındı. Cumhuriyet Gazetesi müftü keçi çaldı diye yazdı. Keçi çaldı diye yazdı. Müftü tekzip gönderdi. Ben ki haşa keçi çalmadım. Benim keçim çalındı diye. Bunu yanlışlıkla mı yazdılar zannediyorsun? Bir kusur işleyenin hacı sıfatı olsa, hoca sıfatı olsa da onu mübalağa etseler. Peki niye dinsizlerin kusurunu mübalağa etmiyorsunuz?
Evet.
Can mıdır? Can mıdır bilmiyorum. Can Dündar. Tırları batıya provoke ediyor. Günün tabiriyle.
Evet.
IŞİD'e silah gidiyordu, adam gidiyordu. Haber yaptık, suçlu olduk diyor. Bunu diyen adam savcıya verdiği ifadede bilsem getirirdim. Böyle bir şey yazmışsın, bunun delili var mı diyor. Hayır, böyle bir delilim yok diyor. Delilin yoktu da niye Türkiye'yi gammazlamak için IŞİD'e Türkiye silah yardımı yapıyor diye. Senin bedenin bizden, adın da bizden, ruhun o gavurdan. Böyle adam dolu ortalık. Şimdi bunları görmüyorlar. Bir din adamı eskaza bir yanlış yapsın. Fesubhanallah, davul çalıyorlar arkasında. Bu da haksızlık değil mi?
Tabii hocam din adamının,
Bir dakika. Ben onun zannettiği gibi düşünmüyorum. 3 tane bunun gibi kocaman din tahrifçileri diye, dini yanlış anlatan, din adamıyım diye ortaya çıkıp da din bezirganlığı yapanlar hakkında 3 tane 700'er sayfadan 3 cilt kitabım var.
evet, din bezirganlığı yapan.
Bir dördüncüsünü de hazırlıyorum.